Birlikte kalan videomu yapacağım. Ama ondan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ilk önce başlayalım. Şöyle göstereyim. Garajı yaptım ama kendim yaptım. Kardeşim yapmadı. Şöyle göstereyim. Garaj böyle. Açılıp kapalı. Bu kapalı hali, bu açık hali. Şuradan geçemedim. En fazla bu kadar <laughs> yapabildim. Şey yaptım. Şunu koydum. Bu adını bilmiyorum valla. Şundan koydum. Bakın şu an kırmızı bir şey. Ondan koydum. Sonra işte buradan bir bağlaç yaptım. Şuraya buton, galiba buton mu bu, hatırlamıyorum. <laughs> Unuttum, ondan koydum. Neyse. Şimdi içeri girelim. İçeri tamamlamadım. Onu sizle tamamlayacağım. Bir de havuz yapacağım. Bir de dış şeyini. <coughs> Ay kusura bakmayın, özür dilerim. Aa, oyun dondu. Yine bozuldu. Üf, diğer taraflara basmam gerekiyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben burada delmiştim. Hatta videoyu çekmeye başlamıştım ki bir aksilik oldu. Konuş yapamadım. Çekemedim. Yani annem bir anda içeri girince sesini koymak istemediğim için annemin kesemediğim için de olmadı. Neyse. Hemen şimdi devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Bu kenarda ben bu ışıkla yapıyorum. Hatta diğer videomda söylemiştim galiba. Bu ışık çok güzel gerçekten etrafı şey yapıyor. Ben bu ışığı kenarlara koydum. Şuraya da koymuştum. Şöyle göstereyim. Ortasını da bu ışıkla dolduracağım. Hemen devam <coughs> ediyorum. Evim zaten bittiğinde içine böyle eşyalarımı falan koyunca, yatak matak falan hazırlayınca onu evimin tanıtım videosunda çekeceğim. Yani ayrıyeten de öyle bir video çekeceğim de. Tamam, doğru gidiyormuşum. Yani merak etmeyin, evin içinde tanıtacağım. Şimdi hemen devam edelim. Burayı koymayacaktık. Bura boş kalsın. Çünkü burayı ortasına şey koyacağım dedim. Merdivene kadar. Gerçekten şu rengi çok seviyorum ve altın sarısıyla, yani o şuradaki şey altın sarısı gibi görüyorum. Beyaz altın sarısının uyumunu çok seviyorum ben. Yani güzel buluyorum. Bilmiyorum. Siz de seviyor musunuz? Bence sevmelisiniz. Bu arada iskelete sataşacağım videosu da çekeceğim. İskelete sataşacağım. Çünkü en korkmadığım şey o. Ona sataşacağım. Çünkü heyecanlı. Sonra bir videomda da neler çekeceğimi şu an <laughs> anlatıyorum. Bir videomda da mağara ineceğim. Mağara ama şey adı neydi? Tabii ki de gerçek hayatta aynı. Çünkü ben gerçekten çok korkak birisiyimdir. Onu da göreceksiniz zaten. Aa, gece olmuş. Bak şimdi şu şeyde bile korkuyorum ya. Hemen yatağımı koyup yatalım. Sonra devam edelim. Sabah olsun. Hemen uyuyalım. Uyu. Niye uyumuyor? Ya korktum. Neden uyusun diye. Hadi uyanalım. Hadi hadi. 2 saat uyanmıyor musun? Aslında 2 saat değil. Gerçekte yattığımızda böyle mi oluyor? Olmuyor. Ama aslında şu mantıkla düşünürsek yani uyuyoruz. Hatırlamıyoruz. Belki de o yüzden böyle şey yapmışlar olabilir. Buraya fazla mı koymuşum? Yok, koymamışım. Ortasını şeyle dolduracağım dediğim için ortasında değil, böyle belirli bir kısmını. Şu an lan pardon, blok yerine şey aldım. Benim yine telefonum bir de. Aa, buraya koymayacaktık. Pardon, bu iki yere koyulmayacak. Şimdi burayı hemen dolduralım. Burayı da göstereyim, burayı da şöyle. Aslında var ya, buranın ortasında şey koyabilirim şöyle. Durun bir ayarlayayım bakalım.
Hemen buraları da böyle dolduralım. Dolduralım. <laughs> Aa, düştüm. Uçmaya. Hemen uçmayı seçmeliyim. Şimdi hemen. De hemen şuraları kır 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 kır. İlk önce kırıp da yapabilirsiniz. Ben valla bunu ikisi oyunu seviyorum. Neden? Hem de etraf aydınlık oluyor yani altın sarısıyla oraları kaplamak. Ama şimdi şöyle bir şey de yapacağım galiba. Şuraya ortasını da koyamıyorum. Neyse bir bakayım. Şuraları iyice kırayım ben. Şimdi buraya bakın şey koyacağım. Altın sarısı. Hemen şuraları kırak. Kır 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 kır. Biraz fazla kırayım ama bir şey olmaz. Değişik sesler gele olabilir. Çünkü oyun bu çektim benim kullandığım Mobizen şeyi uygulaması yapabiliyor. Bu arada videolarınızı Mobizen'den çekebilirsiniz. Mobizen güzel bir uygulama. Seviyorum. Durdurduğunuzda video yani hata mata vermiyor. Siz de bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Gerçekten gayet güzel bir uygulama. Şimdi hemen devam edelim. Bu arada kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun adı da Emre Asaf Yeşilkent. Oh, çok mu konuşuyorum ben ya? Aa, ben oraya altın sarısıyla dolduracaktım. Ya arkadaşlar ya. <laughs> Kesin büyük ihtimal herkes bir şaka girdi. Şöyle göstereyim, hemen dolduracağım da. Tabii kırıp. Şimdi altın sarısını alayım da. Eğer yine unutursam beyazla doldururum. Çok unutkanlık var bende. Üf, demin önce bakın böyle koyacağım. Çok güzel olmuyor mu? Ben seviyorum valla. Güzelce kırık. Şu an değişik sesler gelebilir dediğim gibi demin de. Şimdi buraları hep aydınlatacağım. Bir de şuraya koymaya karar verdim. Hemen şöyle şu an karar verdim. Video falan durdurmadım. Şimdi bu odanın ortası neresi oluyor? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya da şöyle doldursam mı ya? Şu iki satıra da ha, buraya koymamışım. Şöyle bir de yapmaya karar verdim. Şöyle yapalım şimdi, durun. Şöyle yol çekiyormuş gibi. Ama bir dakika, burası şeyde beyaz blokla olsun. Şu ikisi şöyle. Bir dakika. Hı, tamam. Bekle şimdi bir dakika. Bunu hemen ayarlayacağım. Ben şöyle yapacağım. Bunları böyle dolduracağım. Şu ikisini ama oradaki kalmıyor. Buradaki kalmıyor. Neyse. Biz de şöyle yaparız o zaman. Şu üçünü şununla da yapacağım. Bir de oradaki şu üçünü yapacağım da nereye geliyor? Bir hemen bakalım buradan. Buradan 1, 2, 3 yapmışım.
Pardon, hapşırdım. <laughs> Kusura bakmayın. Nasıl devam edelim? Böyle yaptım. Gayet güzel oldu. İçi böyle oldu. Şimdi hemen havuza geçelim. Hemen havuza başlangıçlar yapalım. Çıkamıyoruz. Aşağı. Şimdi arkadaşlar havuzumu nereye yapacağım? Tam olarak şuraya yapacağım. Bu evimin önünde istiyorum havuzumu. Şuradan kırmaya başlayacağım. Şöyle buradan yapacağım böyle. Hemen kırıyorum. Evimin tam hizasında olsun. Boyutu. Şöyle yapacağım. Allah, ışık koyduk. Bu arada ışık da kullanacağım. Arkadaşlar ben buraya böyle aynı böyle kazıp geleceğim. Şimdi videoyu durduruyorum. Buraya kazıp geleceğim. Arkadaşlar içini böyle doldurdum. Yani böyle yaptım, ışık sistemi gibi. Şimdi suyla dolduracağım. Suyla doldururken ışık sistemi neden kullandım? Biraz aydınlık olsun diye. Suyla doldururken şurayı şöyle köşelerden teker teker dolduruyorum. Öyle güzel doluyor, ışık doluyor. Seviyorum yani. <clears throat> Bazı yerlerini atlıyor olabilirim ama onlardan pek bir şey olmuyor. Olunca da ekliyorum zaten. Şimdi şöyle göstereyim. Hemen buraları da dolduruyorum suyla. Dolduruyorum, dolduruyorum. Ama bu arada kenarlarını yapmadım. Oralarını da yapıp şey yapacağım. Şimdi hemen burayı da doldurayım. Şöyle göstereyim. Şurayı da doldurayım. Şurayı da şöyle doldurayım. Arada boşluklar kalabiliyor. Onları da hemen <clears throat> göstereyim. Kenarlardan falan doldurarak yapabiliyorsunuz. Yani boş bıraktığınız yerleri böyle böyle. Normalde oluyordu şu an. <laughs> Niye boşluk kaldı anlamadım. Allah Allah, bu kenarlardan <laughs> yatağı aldım. Hemen yatağı şimdi şuraları şöyle. Aa, niye ortası böyle oldu? Ya Allah Allah. Normalde bu böyle olmuyordu. Hemen şunları şöyle biraz doldurayım. Şimdi şöyle göstereyim. Bu ikisini şöyle. Anam, suyu alayım derken şey alıyorum. Şöyle göstereyim. Ve ben bu sorunu halledip geliyorum. Arkadaşlar şimdi burayı böyle düzelttim. Bu arada bu unutulmuş. <laughs> Allah razı olsun. Düzelttim, böyle oldu. Daha kenarları falan bitmedi. Buraları da şu beyaz şeyle dolduracağım. Of, niye kapalı 24 bilmiyorum ki. Şu kenarlarını da altın sarısıyla yapacağım şimdi. Birazdan aydınlatma falan. Ama şimdi bu kadar. Ben sonra bu evi tamamen tamamlayıp size tanıtım videosunda her şeyini göstereceğim. Nasıl yaptığımı da teker teker anlatacağım. Şimdi sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Demeden önce bir dakika. İşte burayı böyle suyla falan doldurdum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.